Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 31 Ekim 2025 Cuma gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmeyinseniz biz de sizlere altın fiyatları konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Gram altın alış fiyatı 5413 lira, satış fiyatı 5414 lira, çeyrek altın alış fiyatı 8762 lira, satış fiyatı 8906 lira, yarım altın alış fiyatı 17.528 lira, satış fiyatı 17.834 lira, tam altın alış fiyatı 34.948 lira, satış fiyatı 35.504 lira, Cumhuriyet altın alış fiyatı 35.761 lira, satış fiyatı 36.397 lira, 14 ayar altın alış fiyatı 3208 lira, satış fiyatı 3210 lira, 18 ayar altın alış fiyatı 4113 lira, satış fiyatı 4115 lira, 22 ayar bilezik alış fiyatı 4942 lira, satış fiyatı 5106 lira, Reşat altın alış fiyatı 36.110 lira, satış fiyatı 36.673 lira, Ata altın alış fiyatı 35.901 lira, satış fiyatı 36.512 lira, Gremse altın alış fiyatı 87.138 lira, satış fiyatı 88.821 lira, Beşli altın alış fiyatı 180.495 lira, satış fiyatı 184.692 lira, ons altın alış fiyatı 4024 dolar, satış fiyatı 4025 dolar, gümüş alış fiyatı 66 lira 02 kuruş, satış fiyatı 66 lira 07 kuruş, hamit altın alış fiyatı 35.826 lira, satış fiyatı 36.933 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 31 Ekim 2025 Cuma gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.